Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım sesim de güzel geliyordur inşallah. Mikrofon yine kullanmıyorum. Telefondan ses kaydı yapacağım. Ee, evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Vol ikiyi çekiyoruz tabii ki. Patates e, yükleme, indirme, seferi videosunu karışık bir video ayarlayacağız. Ee, arkadaşlar şimdi patatesi bozuyoruz. Bugün son günümüz. Bugün bitecek patates bozma işlemimiz. Ee, işçiler topladılar, torbalandı. Belki arkada görüyorsunuz işte, bakın sağ tarafında torbalar var. Torbalama işlemini yaptık. Ondan sonra şimdi yükleme işlemini yapıyorlar arkada. İki römork yaklaşık olarak on beş tonluk bir yük yüklüyoruz iki römorka. Ondan sonra ben de eve götürüyorum. Depoya indiriyor işçiler, sonra tekrar alıp geliyorum. Seferi ben atıyorum yine. Mısır seferinde olduğu gibi. Ee, seferi neyle atıyoruz? Başak yirmi altmış plus çift çeker var. Onunla gidip geliyoruz. Hiç de zorlanmıyor traktör. Gayet güzel performans olarak. Hoşuma gidiyor. Hani yolda beni de zorlamıyor. Hani burada kalacağım mı? Bu bayırı çıkacak mı? Bu kadar işte tonajı çekebilir miyim gibi bir derde düşmüyorum. Gayet güzel, hoş. E, bayır var bir tane. Orayı da gayet rahat çıkıyor. Hani bire kadar düşebiliyor vites ama hiç zorlanmıyor. Güzel. Yükleme işlemini yapıyorlar. Seferi biz atıyoruz işte. Gördüğünüz gibi sefer videosu olacak. Yükleme, yıkma videosu olacak bu da. Ee, tabii ki arkadaşlar video başlamadan önce de kanalıma abone olup yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Onun haricinde sizlerleyiz. Keyfini yaş iz, keyfini yaşaya yaşaya izleyin. Kameramın şarjı da azaldı. Artık olduğu kadar bir on dakikalık falan bir video çekmeye çalışacağım. Yolda da sefere giderken bir video çekeriz. Bu yükleme videosu yavaş yavaş işte e, sürüngen ikiye attım. Hafif hafif gidiyoruz, arkada yüklüyorlar zaten. Dediğim gibi on beş tonluk bir yükümüz oluyor. Güzel. Torbaların yanından yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Ben de oturdum traktöre. Müziğimi açıyorum. Klimayı da açıyorum. Serin serin oturuyoruz. Bize göre hava hoş biraz ya. Ama zor işler, zor. Pek zor. Dedem hep derdi okuyun da sır, <laughs> devlete sırtınızı dayayın diye. Hakikaten öyleymiş. Dört gün patates yüklemeye gittim işte. Sırtım her tarafım yara oldu. Ayaklarım falan tutmuyordu. Neler çektim valla. Zor işler arkadaşlar. Bu işler zor. Öyle devam. Bakalım işte. Hadi bakalım. Bir sürü atıyorlar herhalde arkaya. Kameranın şarjı da bitmese. Eve gidince takarım da. Şarj aleti de evde.
Gaza hiç basmıyorum zaten. Kendi halinde gidiyor. Çift çeker de şu an zaten traktör. Bazen gömülüyor tarlaya, çift çekerde gidersem gömülmüyor. Evet arkadaşlar, bu sıra bitti. Şimdi öteki sıraya gireceğiz. Romun da yarısı doldu herhalde. Öteki sırada yarısını doldurur işte.
Havasını basardı da vardı. Havası neyin var mı o şeyin? Elektrik işi var mı? Kompresörün.
Yemek yiyeceğiz ya abi. Yemek yiyeceğiz herhalde. O ara basarız ya.
Ya işte elektrikle sorunu varsa hava.
Yok yok, direkt bastıracak hava.
Tamam.
Tamam. Römorkun bir tanesinin de şeyi yok. Havasız kompresörü getirdik evde. Onu basacağız. Sıra bitti, şimdi öteki sıraya gireceğim. Traktör de güzel ya. Benim hoşuma gidiyor vallahi. Başak Türk traktör olmasına rağmen güzel traktörler yapıyor, kaliteli. Şimdi en sondaki sıraya girelim. Buranın tohumunu topluyorlar zaten. Evet arkadaşlar, e, seferimizi, son seferimizi yapıyoruz. Geceye kaldık. Umarım güzel bir görüntü vardır. Çünkü Allah'ım bu traktör niye çekmiyor ya? Bu kadar yük var mı arkada ya? Nasıl zorlanıyor? Neyse, geceye kaldık. Umarım güzel bir görüntü vardır şu an kamerada. Saat altı buçuk yedi olacak herhalde. Son seferimiz olduğu için maalesef hani hepsini yükleyelim gibisinden düşündük ama olmadı. kırk tane falan bir torba kaldı tarlada. Son seferdeyiz. Işıkları falan yaktım, iç ışıklarını. Dedim ki umarım güzel bir görüntü çıkar. Şimdi tarladan aldım. Yani arkamızda dediğim gibi on beş ton vardır büyük ihtimalle. Kantara gireceğiz. Kantardan fişimizi aldıktan sonra ee, yıktığımız depoya götüreceğiz. İşte orada yıkım işlemini gerçekleştireceğiz. Bayağı bir geceye kaldık ya ama bitirdik. yirmi dekar bir tarlaydı. Toplam kaç ton çıktığını bilmiyorum tabii ki. Onu toplu hesaplayacağız işte. Akşam hesaplarız büyük ihtimalle. Nasıl geçti lan? <laughs> Vallahi geceye kaldık ya. Tüh. Biraz görüntü kötü gibi de duruyor. Tam iç ışık.
Uzunları yakmış şerefsiz var ya, gözümüze gözümüze sokuyor ya. Ya norm bayağı bir yıkattık arkaya ya. Vallahi traktörü çift çeker aldım şu an. Zorlanıyor. Yemiyor neredeyse. Bak sonuna kadar yediriyorum. Törde atınca bir kesiliyor hafif, sonradan gaz yemeye başlıyor. Anlamadım. Enteresan. Dayı kantara çıkmış. Kantara çıktık. Bakalım kaç toncuk gelecek. Şöyle duruyorum ben. Arkadaşlar ben fişi hemen alıp geliyorum. Siz burada bekleyin, tamam mı? Hemen geliyorum ben. Aha kapıyı kıracağım.
Evet arkadaşlar, fişi aldım. Herkes bindi herhalde. Haydi gidelim. Fişi göstereceğim. Okuyacağım kaç ton geldiğini. Aynen dediğimiz gibi arkadaşlar, bayağı bir tonaj atmışız. Evet, hazır mısınız? Tamı tamına on altı ton altı yüz kırk kilogramlık malzeme var arkada. Vallahi bence gayet yüksek bir miktar. Hani tıra atıyorsunuz yirmi beş ton. Bunu atmışız on altı ton altı yüz kırk. Bence güzel bir performans. Şimdi o bayırdan çıkmayalım. Oradan çıkarsak sıkıntı. Bayağı bir dik. Yükümüz ağır. Bir tane daha yokuş var, oradan çıkalım eve. Bizim ev biraz yukarı tarafta da. Tonaj atmışız be. on altı ton. İsterseniz videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Bu kadar yani. Başka bir şey yapmayacağız. Arkadakileri indireceğiz. Ondan sonra bitiyor. Ee, kanalıma abone olup yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Bu da patates seferi oldu. Mısır seferi de atmıştık hatta. Hatırlarsınız. Ee, izlemediyseniz geriye dönüp e, bakabilirsiniz onlara da. Mısır seferi videomuz da var. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Herkese iyi günler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Hepinize koskocaman sevgiler.